Selam dostlar, yine beraberiz. Konumuz Beşiktaş. Yani son 8 haftada 25 gol atıp sadece 3 gol yemiş, 22 puan toplamış Süper Lig'in lideri Beşiktaş. Yani Sergenli Beşiktaş. Yani taraflı tarafsız herkesin zevkle izlediği Beşiktaş. Fatih Karagümrük'ü de Atatürk Olimpiyat Stadı'nda 4-1 yendi. Helal olsun bu Beşiktaş'a. Beşiktaş'ı methederken laf Atatürk Olimpiyat Stadı'na geldi. Hangi akıl Beşiktaş maçını ta Halkalı'daki Atatürk Olimpiyat Stadı'na verdi? Yahu kışta kıyamette iki takıma da yazık değil mi? O stat unutulmuş, terk edilmiş ve bu mevsimde karda yağmurda maç oynanacak en uygunsuz bir stat. Nasıl verirsin oraya maç ya? Tamam. Karagümrük'ün stadı yok. Apar topar geldi Süper Lig'e. Eyvallah. Ama Başakşehir'de, Kasımpaşa'da bu hafta deplasmanda neden onların stadına verilmez ki bu maç? Ya Beşiktaş şampiyonluğa gidiyor, yazık değil mi? Karagümrük de aslanlar gibi top oynuyor, ona da yazık değil mi? Unutmayın bakın, Galatasaray bir sezon Atatürk Olimpiyat Stadı'nda oynadı, şampiyonluk bıraktı orada. Üstelik Atatürk Olimpiyat Stadı biraz da unutulmuş bir stat. Bakın şimdi başka bir pencere açacağım size. Bunları düşünün. İnsan beyni unutuyor. Fatih Karagümrük Süper Lig'deki ilk maçını Halkalı Atatürk Olimpiyat Stadı'nda oynamış. Diğer bütün İstanbul'da oynadıkları maçları da orada burada verilmişler. Hatta Kocaeli Stadı'na bile gitmiş. Sonra aradan 20 hafta geçmiş. Beşiktaş maçını oraya vermişler. Hangi beyin bu maçı oraya koyduysa parmak kaldırsın. Tanıyalım. O isme güvenimizi karalayalım. Sıfırlayalım. Yazık, günah, ayıp. Çok manidar buldum. Neyse. Sergenli Beşiktaş takım içinde birbiriyle sarmaş dolaş. Çok iyi futbol oynuyor. Sahada güle oynuyor oynuyor, golleri de sıralıyor. Bunun bir tek gerekçesi var. Sergen Hoca oyuncularıyla baba oğul, Atiba'yla abi kardeş rolünde. Üstelik rol de yapmıyorlar, içten oynuyorlar. Aralarında böyle bir sevgi bağı varsa korkma Beşiktaş'tan. O futbolcular sahada dans ediyorlar. Hocalarından korkmuyorlar. Yan gözle ona bakıp bizi kontrol ediyor mu? Yoksa maçtan sonra bizi eleştirecek mi? Gene yerden yere vuracak mı diye bakmıyorlar. Futbol oynuyorlar. Dolayısıyla hata oranı düşüyor. Hata yapan da korkuyla dönüp hocasına bakmıyor. Hocası da kenardan oyuncularına sert hareketler çekmiyor.
Bunları hep görün. Futbolcu hoca arasındaki bağlantı Beşiktaş'a güven şemsiyesi oluyor. Abrıyor, sarıyor, koruyor, kolluyor onları. Bu görüntü Beşiktaş'ın başarısını avaz avaz haykırıyor. Biz bir aileyiz. Hocamızı seviyoruz. Hem de çok seviyoruz. Onun için de rahat oynayıp gollerimizi atıyoruz. Maçtan sonra da Sergen Hoca bakın ne diyor interview'da. Derbide Galatasaray'ı yendik diye asla havaya girmedik, rehavete kapılmadık. Futbolcularım çok iyi mücadele etti. Çok güzel goller attık, 3 puanı kazandık. Şampiyonluk için konuşmak daha çok erken. Yolun yarısındayız. Ama şablonumuz oturdu. Ljajic giderek toparlanıyor. O da aramıza katılırsa daha da güzel olacağız. Bize güç katacak. Ancak Beşiktaş'ta oynamak yetenekle olmaz. Sadece yetenek yetmez. Üst düzeyde mücadele etmen gerekir. Bunu söyleyen de hatırlayın, futbolculuk döneminde az mücadele ediyor, koşmuyor denen üstün yetenek Sergen Yalçın. Bakın, futbolculuk ayrı, teknik direktörlük ayrı. Bilgi birikimlerini bedeninde tutup, egoyu bir tarafa atıp futbolun içinde olmak başka bir olay. İşte Beşiktaş'ı başarıya götüren fotoğraf budur. Bir hoca devamlı gelişme göstermelidir. Yaratıcı zekasını egosundan sıyırıp futbolun emrine vermelidir. Futbolcularıyla arkadaş olmalıdır. Korku değil, güven vermelidir. Beşiktaş'ta bunların hepsi var. 4 gol de var, iyi futbol da var, takım bütünlüğü de var, liderlik de var. Futbolculara anlayışla yaklaşmak ahenk getiriyor. Birliktelik getiriyor. Karşılıklı sevgi, saygı var Beşiktaş'ta. Çok çalışma var, şikayet yok. Bunları da hayata geçiren bana sorarsanız ve kime sorarsanız sorun Sergen Yalçın. Sergen Yalçın medyanın transferle ilgili kaşıma sorularına da çok güzel ve akıllı ve de kızmadan cevaplar veriyor. Transfer zor arkadaşlar. Bazı görüşmeler var, devam ediyor ama bizim şartlarımıza uyarsa olur, uçarlarsa olmaz demeye getiriyor. Kesin ve net cevap veriyor. Ultimatom yok. Israr yok. Taraftarı beklenti içine sokmak yok. Başkana çatmak yok. Bravo Sergen Hoca. Örnek oluyorsun futbolumuza. Sergenli Beşiktaş bu sene Türk futboluna umut aşılamaktadır. Gönül ferahlığı vermektedir. Doğru yolu göstermektedir. Şimdi sahaya inelim. Bakalım bu söylediklerim Beşiktaş takımına nasıl yansımış? Önce kulübeden başlayacağım bu sefer. Oğuzhan, Ghezzal ve Wellington kenarda. Kulübede oturuyorlar. Sergen Yalçın'ın yanında. Onların yerlerine sahada bakın kimler var. Mensah, N'Koudou, Montero.
Bekliyor muydunuz böyle bir şey? Hayır. Değişen hiçbir şey yok. Beşiktaş hala mücadeleli ve sonuna kadar bastıran bir futbol oynuyor ve 4 gol atıyor. Buyurun. Goller 44, 50, 66, 70'te. Bakın Beşiktaş öyle bir tempolu oynuyor ki 20-25 dakika içinde işi bitiriyor. Ama sonuna kadar da baskıya devam ediyor. Aboubakar'ın golü yapılış ve vuruş açısından çok güzeldi. Ama tabelaya asılan gecikmiş bir goldü. Çünkü o zamana kadar çok gol kaçtı. Kari'nin golü de Beşiktaş'ın ileri ucunun görevini yaptığının kanıtıdır. Ama ille de Mensah golleri. Oğuzhan yok, Mensah var. Ama iki de şık gol var. Hele ilki al cep telefonuna kaydet. Ara sıra yolda giderken minibüste, otobüste, troleybüste bas tuşa seyret. Mükemmel bir gol, doyamazsın. O ne güzel vuruştu öyle. Göstere göstere, baka baka vurdu. Şiir gibi. Mensah oyununu çok geliştirdi. Sınıf atlamak üzere ama bunda Sergen Yalçın'ın payı çok. Hocası onu kıvamına soktu. Ama o da kendisinden ne isteniyor anladı. İşte Beşiktaş'ın iyi takım olduğunun ana başlıkları bunlar. Beşiktaş'ta maçı bırakmak da yok. 20-25 dakika sonucu garantiye almak da var. Sonuna kadar kovalamak da var. Çok güzel şık goller atmak da var. Mesela Ljajic bile 74'te oyuna girdi, golünü attı. Gole de yazık oldu. Önceki pozisyonda el varmış. Yani takımda gol 4 oldu diye durmak yok. Ljajic'in sıra dışı bir golü de çok. Beşiktaş'ın yediği gol de 4-0'dan sonra 78'de ele değen topta penaltıdan Borini attı Karagümrük'ün golünü. Peki Fatih Karagümrük kötü müydü? Asla. İki takımı kantara koysan Beşiktaş kefesi güm diye yere vurur. Bu da sadece dara farkındandır. Düş darasını Beşiktaş'ın, belki de dengelenirler. Beşiktaş ağır basan taraf ama maçın 4-1 bitmesi Beşiktaş takımın bütünlüğüyle olan bir şeydir. Daha Karagümrük bu kıvama yetişmedi. Bütün hatlarıyla o da bastırdı ama Beşiktaş'ın gücüne karşı koyamadı. Tempoya tempo koydu ama Beşiktaş'ın maçı kazanma arzusu Karagümrük'ten çok daha fazlaydı. Savunmada Hendenstadt 38'de çıktı Karagümrük'ten. İşte biraz Kantar'ın topuzu o zaman kaçtı. Savunmanın dengesi biraz bozuldu. Karagümrük'te Borini, Ndiaye, Bertolacci'nin dışında oynayanlar sadece rollerini yerine getirdi. Kaleci Viviano, Koray, Sobiech etkisiz kaldılar. Yani takımı tamamladılar ama o şimdiye kadar seyretmekte olduğumuz, gördüğümüz Karagümrük'ün gücünden çok daha azdılar. Fatih Karagümrük'ün şansı da vardı. Atiba'nın altı pastan daha maçın başında topu dışarı atmasını, 10 sene daha oynasa Atiba bir daha göremezsiniz. Kısmet, şans. Aboubakar'ın da sert şutu kaleyi bulmadıysa top Allah'ından bulsun der, maçı noktalar. Fatih Karagümrük 1, Beşiktaş 4. Vallahi 6'da olurdu, 7'de olurdu. Bu Beşiktaş alkışlanır. Sevgiyle kalın. İleriki maçlarda buluşmak üzere.